Kur'an-ı Kerim Meali yirmi altıncı Cüz Test Soruları. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci soru. Gökleri, yeri ve ikisinin arasında bulunanları ancak nokta nokta olarak ve nokta nokta için yarattık. Kafir olanlar uyarıldıkları şeylerden yüz çevirmektedirler. Boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Hak ve belirli bir süre. B. Nur ve başarmak. C. İlim ve öğretmek. D. Hikmet ve imtihan. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. İkinci soru. Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar kendisine nokta nokta olanlara yalvarandan daha sapık kim var? Oysa onlar bunların yalvarmalarından habersizdirler. Boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Kendileri gibi yaratılmış. B. Kendilerine bile zarara engel olmayacak. C. Cevap vermeyecek. D. Doğan ve ölecek. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. Üçüncü soru. Ayet-i kerimede olgunluk yaşı kaç verilmiştir? A. otuz yaş, B. otuz beş yaş, C. kırk yaş, D. kırk beş yaş. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. Dördüncü soru. Herkesin yaptığı işlere göre nokta nokta var. Böylece yaptıklarının karşılığını tamamıyla öder ve onlara zulmedilmez. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Hakları, B. Mükafatları, C. Dereceleri, D. Cezaları. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. Beşinci soru. Kimlerin sabrettiği gibi sabredilmesi tavsiye edilmektedir? A. Azim peygamberler, B. Ensarlar, C. Mücahitler, D. Muhacirler. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. Altıncı soru. İman edip doğru işler yapanların ve Rablerinden hak olarak nokta nokta indirilene inananların günahlarını örter ve hallerini düzeltir. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Muhammed'e, B. Peygamberlere, C. Meleklere, D. Yeryüzüne.
Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi müminlere verilen lütuflardan değildir? A. Ebedi cennete girmeleri. B. Günahlarını örtmesi. C. Kalplerine korku ve üzüntü vermesi. D. İmanlarını arttırması. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. Sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi peygamberlerin gönderilme sebeplerinden değildir? A. Uyarıcı, B. Müjdeleyici, C. Gözetici, D. Koruyucu. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi Yüce Allah'ın müminlere olan bu lütuflarına karşı müminlerin görevleri arasında değildir? A. Allah'a ve peygamberine iman etmeleri ve saygı göstermeleri. B. Allah'a ve peygamberine yardım etmeleri. C. Sabah akşam Yüce Allah'ı tesbih etmeleri. D. Zaferleri başarmaları. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. Onuncu soru. Şüphesiz sana nokta nokta edenler gerçekte Allah'a nokta nokta etmektedirler. Allah'ın eli onların ellerinin üstündedir. Artık kim ahdini bozarsa ancak kendi aleyhine bozar. Kim de Allah ile olan ahdine vefa gösterirse Allah ona pek yakında büyük bir mükafat verecektir. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Ahd, B. Biat, C. İtaat, D. İman. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. On birinci soru. Allah yolunda cihat etmemeye mazeretleri geçerli olmayan aşağıdakilerden hangisidir? A. Kör olanlar, B. Topal olanlar, C. Hasta olanlar, D. Fakir olanlar. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. On ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi öteden beri süregelen Yüce Allah'ın sünnetlerinden değildir? A. Kafirler sizinle savaşsalar arkalarını dönüp kaçarlar. B. Her topluluğa bir hidayet eden göndermiştir. C. Her topluluk kendi önderlerine tabi olmakla imtihandadır. D. İnsanlar ganimet için savaşa girerler.
Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. on üçüncü soru. Bütün nokta nokta üstün kılmak üzere elçisini hidayet ve hak din ile gönderen O'dur. Şahit olarak Allah yeter. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Dinlerden, B. İnsanlardan, C. Nimetlerden, D. Yaratılmışlardan. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. on dördüncü soru. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh Allah'ın elçisidir. Beraberinde bulunanlar onu takip ederler. Onların Tevrat'taki vasıfları aşağıdakilerden hangisi değildir? A. Kafirlere karşı yumuşak, kendi aralarında serttirler. B. Onları rükû ve secde halinde görürsün. C. Allah'ın lütuf ve hoşnutluğunu elde etmek isterler. D. Secde izninden, alametleri yüzündendir. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. on beşinci soru. Ey iman edenler! Allah ve Resulünün nokta nokta geçmeyin. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah işitendir, bilendir. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Önüne, B. Arkasına, C. Sözüne, D. Emrine. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. on altıncı soru. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. on yedinci soru. Ey iman edenler! Sesinizi peygamberin sesinin üstüne yükseltmeyin. Birbirinizle nokta nokta konuştuğunuz gibi onunla yüksek sesle konuşmayın. Yoksa farkına varmadan işlediklerinizi boşa gider. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Arkadaşınızla, B. Yüksek sesle, C. Kendi kendinize, D. Lakapla. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. on sekizinci soru. İman edenler eğer bir fasık kendilerine bir haber getirirse ne yapmalıdır? A. Haberi kabullenmelidir. B. Haberi yaymalıdır. C. Haberi araştırmalıdır. D. Haberi ciddiye almamalıdır.
Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. on dokuzuncu soru. Muhakkak müminler nokta nokta öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki size rahmet edilsin. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Birbirlerinin velisidirler. B. Kardeştirler. C. Bir ailedir. D. Tek ümmettir. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. yirminci soru. Aşağıdakilerden hangisi iman edenlerin iman edenlere davranışlarından değildir? A. Birbirleriyle alay etmezler. B. Birbirlerine lakap takmazlar. C. Birbirlerini kınamazlar. D. Birbirlerine sert davranırlar. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. yirmi birinci soru. Gıybet etmeyi ayeti kerimeye neye benzetmektedir? A. Ateşe dokunmaya. B. Denizde kaybolmaya. C. Ölü eti yemeye. D. Sıcak su içmeye. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı. yirmi ikinci soru. Ey insanlar! Biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinizi nokta nokta için sizi milletlere ve kabilelere ayırdık. Şüphesiz Allah katında sizin en değerliniz, en takvalı olanınızdır. Allah bilendir ve her şeyden haberdardır. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. İncitmeniz. B. Sevmeniz. C. Öldürmeniz. D. Tanımanız. Tebrikler. Doğru cevap D şıkkı. yirmi üçüncü soru. Allah katında en değerli olanınız aşağıdakilerden hangisidir? A. Takvalı olanınızdır. B. Zengin olanınızdır. C. Sağlıklı olanınızdır. D. Kariyeri yüksek olanınızdır. Tebrikler. Doğru cevap A şıkkı. yirmi dördüncü soru. Bedeviler Yüce Allah'a biz iman ettik dediklerinde Yüce Allah onlara ne cevap buyurmuştur? A. Siz gerçekten iman etmişsiniz. B. İman henüz kalplerinize inmedi. C. İman etmediniz, İslam oldunuz. D. Salih amellerinizi imanınızı ispatlayacaktır. Tebrikler. Doğru cevap C şıkkı.
yirmi beşinci soru. Nokta nokta sadece Allah'a ve peygamberine iman eden, sonra da şüpheye düşmeyen ve Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad eden kimselerdir. İşte bunlar doğru olanlardır. Aşağıdakilerden hangisi boşluğa gelmelidir? A. Bedeviler, B. Müminler, C. Muhacirler, D. Ensarlar. Tebrikler. Doğru cevap B şıkkı. Soruların sonuna geldik. Bir sonraki cüz sorularında görüşmek üzere.